Evet, merhaba selamlar. Tekrardan hoş geldiniz. Palworld'de kaldığımız yerden tüm maceraya devam ediyor. Son bölümümüzde artık ateşli silahlarda seviye atlamıştık yavaş yavaş. Bir double barrel shotgun'ımız vardı. Bununla beraber palları ve bossları daha kolay toplayabiliyorduk ama şunu fark etmiştik. Pal sferlerimizin seviyesi düşük olduğu için yüksek seviyeli palları yakalarken birazcık zorlanabiliyorduk, zorlanıyorduk. O yüzden e, bu bölümümüzde elimizden geliyorsa biraz daha daha yüksek seviyeli palsphere üretmeyi hedefleyeceğiz. Onun için de son bölümde birazcık Ar Ge'ye başlamıştık. Hemen şuradan inceliyorum. Ee, burada üretemediğimizi fark edip Sphere Assembly Line ikiyi yapmamız gerekiyordu. Bunun için de Paldium ve Circuit Board lazım. Circuit Board'u üretiriz. Bunda bir problem olmaz. Ama biraz da Paldium bulmamız gerekiyor. Şimdi şurada birazcık Paldium pişti, pişiyor aslında yavaş yavaş. Güzel, biz de burada o zaman üretebiliyorsak Circuit Board üretelim. Bunun için de polimer gerekliydi. Hemen şu manuel olarak polimerleri bitireyim ben üretimini. Pal'ın biri gene depress mi diyor. Niye? Ne olmuş ona? Bak, palımızın bir tanesi yine unhealthy gözüküyor. Dur bakalım. Neyi var bir, bir bakayım ona. Detaylarına bakalım. Evet, e, bir sıkıntısı var da medicine istiyor. Alt, bakalım sağlığı azalıyor mu artıyor mu? altmış yedi azalıyor. Şöyle yapalım o zaman. Bende bir tane zaten tamir seti vardı daha önceki bölümlerden. Mesela bir tane medical supply'ı, şurada iğne olması lazım bende. Bir iğne bakabilir miyim? Bunlar da her şeyi yıkıyorlar çevre. Şurada mesela bir tane Low Grade Medical Supply'ım var. Önce şöyle yapacağım. Palımı buldum. Şöyle bendeki bir tanesiyle yer değiştireceğim. Daha sonrasında bunu use dersem kullanabiliyor mu? Kullanamıyor. Yani bu medical supply'ı kullanamadık. Bir başka deneyelim o zaman. Bu da do not help diyor ya. İğne yapabiliyorsak şuradan bir iğne yapalım o zaman. Uzun sürecek de biri gelip yardım etse bari. Şurada biraz mermi işi var. Şu mermileri bitirelim de buradaki pallar da dağılsın. Başka işler yapsın. Güzel, bunu bitirdik. Hemen bir uyuyalım. Sabah olsun. Polimerleri yaptık. Hemen circuit board yapalım. on iki tane yapabiliyoruz. Biz şöyle bir yedi tane yapalım. Hızlı bir şekilde yaparız bence. Pallar yardım ederse. Onlar onu yapsın. Ben de şu sağlığa bakayım. Bakalım buradaki sağlık, yani medical supply bitti. Bakalım kullanabilecek miyiz? Hemen bir sağ tık at. Tamam, bütün her şeyden iyileşti diyor. Bu arada şuraya ben birkaç tane daha bundan bırakayım. İki tane daha üretsin bu ben yokken. Şimdi palları değiştirebiliriz bu arada. Şöyle değiştir. Üretsin ben yokken. Çünkü sonra lazım oluyor. Bir daha böyle bekliyoruz işte boş. E son bir tane circuit board daha ürettiğimiz takdirde Sphere Assembly Line ikiyi de yapabiliyoruz. Biri kaldırıp onu da yapabilirim hatta aynı yere. Tamam, şimdi sonuncuyu da topladık. Ön şöyle yapacağım. Şurada assembly moda geçiyorum. Bunu kaldırıyorum. Daha sonra Sphere Assembly Line ikiyi getiriyorum böyle. Orta yere koyacağım ama koyamıyorum tabii. Çünkü pal var hala, değil mi? Bu uzun galiba biraz daha. Şöyle orta yere koyalım bakalım. Şu Sphere Assembly Line ikiyi koyalım. Ne işe yarıyor bir görelim biz de. Pallar onu tamamlasın. Ben de burada bakalım biraz karbon marbon yapabiliyor muyuz? Biraz onlara bakacağım. Bu arada büyük ihtimalle onun içinde şey gerekli. Hemen bir kontrol edeyim ben. Açabili-, açmış mıyız? Aç-, açabiliyor muyuz? Bak şurada carbon fiber var. Carbon fiber açayım. Carbon fiber. Carbon fiber. Carbon fiber. Bunu da açtım. Ultra sphere yapacağım artık. Bir de cement istiyor bunun için. Peki. Şuradaki circuit board'u iptal et abi. Al fazlalıkları. Şurada şimdi bu arada base'de işleri yürütürken bir yandan ben fast travel. Şurada bakalım bunlar bir toplamış mı? Topladıysa alayım diyeceğim de toplamamışlar. Odun modun değil de ore istiyorum abi bu. Kömür. Elimdeki pankekleri de bırakayım buraya. Bunları da... Hayvanlar aç burada. Aç. Hemen bir geri fast travel. Şuraya bırakalım fazlalıkları. Bir tur daha git gel yapmış olduk. Şimdi Sphere Assembly Line ikimiz okeylendi bu arada. Burada çement yapıyorlar ama carbon fiber evet burada da yapabiliyorlar artık. Kömürden veya charcoal'dan yapabiliyoruz. Ben charcoal'dan yapma taraftarıyım. dört tane yapabiliyormuşuz charcoal'la. Şöyle bir yirmi tane yaptıralım. Şimdi şu Sphere Assembly Line ikide bakalım var mı? Evet, Ultra Sphere gelmiş. Karbon istiyor abi. Karbon. Okey. Arkada biz şöyle palımız kazmaya devam etsin. Üstümüzü boşalttık. Alabiliyor muyuz bunları? Aldım. Şimdi bir tane de olsa üretmesi için şuraya bir ultra sphere bırakalım. Bir tane ultra sphere'imiz olsun. Bunları uzatırız bu arada. Büyük ihtimalle ilk bantı da seviye iki yaparız. Production şu assembly line'ı. Bunlar üretsin. Şurada biraz paldium varmış. Alalım o yanımıza. Daha da yaptıracağız bu arada. Güzel. Ultra sphere'imiz var artık. Capture power otuz iki. Hadi bakalım. Umarım işimize yarar. Şimdi şurada bir tane rock egg'imiz pişmiş abi. Bunu çıkartalım. Bakalım güzel bir yavru çıkacak. Baldır çıktı peki. Şimdi bizim şu en son topladığımız şöyle seviyeye göre bu limitlesin de bir. Son topladığımız yüksek seviye pallar var abi. Bunları ne yapacağız? Bunları kullanmamız lazım. Şimdi base'de bir kere bakalım iş gücü yüksek var mı aralarında? Hiçbirinin iş gücü yüksek değil ekstra. Burada bazı parametreler devreye girecek. Koyun yerine şu velet çıkaralım bakalım. Bu ne iş yapacak? Tarlaya mı gidiyor? Taşıyıcılık, toplayıcılık yapacak. Bir bakalım bakalım. Yani el işi var ama limitli. Bunun work speed de seksen dört bu arada. Work speed'leri yükseliyor buraya koydukça herhalde. Şurada bir Verdash var. Seviye üç diyor. Şunu koyalım bakalım. İş gücü bunun da yetmiş ama nasıl işler yapacak? O önemli. Buraya kim yardım, buraya kim yardım ediyor? Bunlara bir bak. Şimdi bizden bu arada Production Assembly Line iki için ne istiyor? Ona da bakalım. Onları açmadık biz galiba daha. Bakalım teknoloji ağacından açılabiliyorlar mı? Açılabiliyorlarsa bunları da seviye iki yapabiliriz. Materyalimiz yeter mi tabii bilmiyorum ama. Daha gelmemiş. Production Assembly Line ikiye daha var. Güzel. Circuit Ingot çivi istiyor. Bunun bilgisi var bizde şimdi. Biz pişiririz birazcık. Ben de bu arada üstümdeki palların bazılarını büyüteceğim, güçlendireceğim. Daha yüksek hasarlı pallar var mı? Mesela Elfidran üç yüz elli vuruyormuş. Çok da fazla atağı yok. Şimdi bu son topladığımız palların, e, saddle'ları varsa onları açmayı deneyelim. Maalesef yani ileriki seviyelerde. Şurada bir tane Lily Spear var. Mesela bunu da yapabiliriz. Bunu bilmiyorum ne işe yaradığını ama yapmak istiyorum. High quality cloth istiyor. O da biraz zor gibi. Şimdi biz kendi üstümüze bakalım en son. Çok fazla top yapamadık bu arada üstümüze ama. Yani umarım yapabiliriz diyelim. Biraz da kırmızı yapalım. Yanımızda bulunsun. Şurada bir tane fazla yumurta kalmış. Bunu da koyayım. Bu da ben yokken pişsin burada. Güzel. Üstümü de boşalttı. Güzel oldu. O zaman şöyle yapalım. Hemen birazcık ışınlanıp ne var ne yok toplamaya devam edelim derim. Haritada çoğu aslında gördüğümüz bossları yakalayabildiklerimizi yakaladık. O yüzden artık biraz daha güçlü palların olduğu yerlerde de mesela şu kısmı açmamışız. Şuraya ışınlanıp şöyle bir haritanın o kısmında bir keşfedelim. Bakalım ne varmış oralarda. Orada geldim ben buraya ama galiba akşam olacak. Şurada bir fast travel noktası daha gördüm. Oraya onu da açayım. Şurada bir pal ruhu da var. Bunu da aldım. Hemen bir uyuyup uyanıp buradan devam. Yani fark edememişim çünkü akşam olduğunu. Postandaları var burada ama onlardan kaçacağım. on tane toplamıştım zaten. Ekstra başıma bela almak istemiyorum onları. Şimdi buraya doğru değil ama şöyle ve şöyle gidebiliyoruz. Burası da aslında bizim biraz daha bildiğimiz, keşfettiğimiz bir bölge gibi. Karşıki adayı da biliyorum. Şöyle ineyim birazcık canımı doldur. Şurada bir eficimiz var. Bunu toplayalım. Şurada bir chest gördük. Chest toplayalım. Burası bizim bildiğimiz, zaten gittiğimiz yüksek seviyeli bir ada. O yüzden ben biraz daha şunun çevresini keşfedeceğim diyeyim ama yine bunun çevresinde çok ekstra da bir şey yok aslında. Bizim bildiğimiz ve gördüğümüz pallar. Şu belki Elizabeth'ler vardır. Bu tam yakalamadığımız. Öldü o da ya. Ne düşürdü onu toplayalım. Bal düşürmüş. Şurada honey var. Mermi var, topladık. Gorillerimiz zaten olmuştu galiba on tane diye hatırlıyorum. Aynen. Mostandalarımız da on toplamıştı. Elizabeth varsa onları toplayabiliriz ama Elizabeth de yok galiba. Hani böyle küçükleri var. Küçükleri de benim şu an için işimi görmüyor. Zaten onlardan top toplamıştım. Peki o zaman biraz daha biz büyüdük. Buna inanıp karşıya bir geçelim bakalım. Tamam, biraz karnını doyur. İndim. Buyur abi. Şurada bir tane chest gördük. Chest'i alayım. Ha, gold key istiyor. Gold key'imiz yok maalesef. Key'i kim kaybetmiş de biz bulacağız. Değil mi yani? kırk bir level ya. Ritmi. Bunların ismi böyle miydi ya? Dur bakayım. Attivalar vardı bizde. Bunlar yok. Bunlar da sürü halinde mi yaşıyor? Ne yapıyor? Şöyle bir yakalamayı deneyeceğim bu arada. Tabii ki de yakalayamayacağız. Şöyle kırmızı palım varsa ondan atayım. Allah. Aa, o da zaten yüzde birle giriyormuş. İki tane vurup şöyle bir yüzde onla yakalayayım bunları. Bunlardan yok bende bu arada ama. Bu arada kolay kolay da yakalanmıyor pallar. Hadi bakalım hayırlısı. Caprity bir tane yakaladı gösteriyor. Bakalım şimdi seviye iki olacak mı? Demek ki varmış. Tiva bu değilmiş o zaman. Kediymiş onun. Karıştırıyorum ismini. Neyse boş boşuna savaştık, top harcadık ama <laughs> sağlık olsun. Kaderimiz bu maalesef. Şurada mamut gördüm. Şurada Mau kedisi var. Şöyle top kırmızıyla yakalayabiliyorsam kırmızıyla yakalayayım seni. yüzde yirmi beşte girdi. elli yedi. Güzel. Tamam, üç tane olmuş. Bunlardan yakalayabiliriz. Adanın üstüne doğru çıkmış tabi ama. Şurada yumurtalar var. Bir yumurta. Bunları da toparlayayım. Alayım yanıma. Evet, bir tanesi fazla geliyormuş. Bir tane yakından shotgun öldürüyormuş. Öğrenmiş olduk. Öğrenmiş olduk. Şimdi şu surların yakınlarında neler var? İçlerinde neler var? Bunları bilmiyoruz. İçlerine doğru girmek istesek böyle bir yavaş yavaş ilerleyeyim. Hem biraz keşif olsun bize. Şurada bir tower var galiba. İşaret var üstünde ama büyük ihtimalle o Boss Tower'ı. Şimdilik sakin gibi görünüyor burası ama dur şurada bir toplanabilir bir içeriğimiz var. Bunu toplayalım. Burası nedir?
Burası bir küçük boss nokta. Arsox'lar var seviye otuz altı. Dikili bir taş var sadece. Boss değilmiş. Sadece dikili bir taşmış. Bakalım kuşumuz şu kulenin tepesine çıkmaya enerjisi yetecek mi? Şu yukarıda neler var onlara bakalım. Şurada bir chest gördüm. Large Pulse Hole çıktı. Güzel. Astral dağlarını keşfet. Şu karşısı boss mu dedim? Değil. Orada da birkaç tane chest var. Uçalım bakalım. dört tane chest var hatta. Hah bak burada gördük bazı bosslar var yerde. Şimdi bunlar nedir? Çiletler var. Peki çiletlerden bende on tane yok. Yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle yapalım. Ee, Sibel'in seviyesi yüksek. Sibel'i çağırabilirim. Sibel çiletlerin icabına bakabilir bence. Okla vurmayı denedim ama ok pek vurmuyor. Bu yüzde üçle yakaladı peki. Şöyle bir tane pembeyle yakalayayım. Öldüreceğim, yapacak üstüme geldi. Dur bakayım Sibel'i çağırayım. Yakalayamadık yüzde otuz birle bir tane daha at. O kırmızı topla artık yakalayabiliyorsak. yüzde altmışla girdi. yüzde yüz güzel. Hypersphere, Gigasphere çıktı. Güzel. Buradan mermi çıktı. Pal ruhu çıktı. Bu aç bunu da. Buradan da Gigasphere çıktı galiba. Bunu da açalım. Bu da Gigasphere verdi birkaç tane. Güzel. Yani bu civarda ekstra bir şey yok gibi şu an. Yani en azından bizim gözümüze çarpan yok. O yüzden şöyle karlı tarafa doğru gidebiliriz. Burası nedir bilmiyorum. Ya da şöyle karşıki dağlara şurada bir yumurta var. Yumurtayı topla. Bölge soğudu. Soğuk zırhımız hasar görmemek adına. Şimdi ne kadar soğuk oluyor? Tabii bir de o da önemli. Bakalım tamamen kış tarafına geçince iyice soğuk da olabilir çünkü burası. Üstümüzdeki şey de yetmeyebilir zırh. yüz seksen metreye bir tane fast travel noktası var. En azından bu fast travel noktasını açalım burada. Geliş gidişlerimiz hızlanabilir. Burayı da açarsın. Burada bir boss mu var? Gayet öyle bir alan var. Keşfedelim bak hafta ne var ne. Valla bu civarda bakınıyoruz. Şu dağlar var ama dur bakalım çıkabilecek mi? Ya da neresine kadar çıkabiliyoruz? Bir onlara bakalım. Onun dışında pal göremedim. Bak otuz dokuz level researcher'lar var. Bunlar saldırmayacak. Şöyle bakalım bir dağ bölgelerini keşfedelim mi? Tepeye doğru çıkıyorum. Nereye kadar çıkmamıza izin veriyor oyun? Kuşlar nereye kadar uçabiliyoruz? Bir ona da bakmak lazım. Şöyle her seferinde biraz biraz yükselerek enerjimizi doldura doldura çıkıyorum ki sorunla bir hatayla karşılaşmayalım. Burada da birazcık mola verelim. Buradan bütün harita gözüküyor bu arada. Şurada bak dokuz level varmış bir tane boss. Onu geçmiş. Şöyle yukarıda bir tower daha var. Bu tower'a çıkabiliyorsak oraya çıkayım. Bir fast travel noktası vardır belki orada. Valla bu bölgede pek de fazla da ne pal yetişir ne başka bir şey ama. Şöyle oturabiliyor muyum? Enerjisini doldur. Bir kademe daha uçalım yukarıya doğru. Şimdi bu yamaçlara artık çıkamayacağız. Şöyle çeşitli materyaller var. iki yüz seksen metreye bir fast travel noktası var. Şunun üstüne bir konabiliyor muyuz? Bir bakalım. Şu orun üstüne oturmak konmak istiyorum. Konabileyim lütfen. Maalesef buraya konmadı. Yani umarım aşağı düşmeyiz ama şuraya doğru düşeceğiz gibi bir hissiyat var içimde. En azından şöyle şurada dursam bir. Aşağı kadar kaymayayım ne olur ya. Şurada bir yerde dur. Vallahi evet galiba tepeye tırmanamayacağız ya da küçük yerinden başlayıp şöyle mesela su soldan başlayıp şöyle buradan tırmanamayız ama böyle çıkabiliriz belki. O yüzden böyle yandan çıkmayı deneyeyim. Şimdi buraya bir kondum. Şimdi buradan şu karşıya uçacağım. Bunların olduğu yerlere.
Tamam, şimdi burada da biraz dinlenme payım olur. Şuraya da birazcık. Şimdi bir kademe bir kademe daha böyle yukarıya tepeye doğru çıkarız diye düşünüyorum. Burada mesela büyük bir ağaç var. O ağacı da git. Onun da zamanı var. Onun da zamanı var ama şimdi değil. Şöyle şuraya buraya da bu. Şimdi şu kayalıkların üstüne doğru çıkmayı deneyeceğim. Sanırım buralarda da düşmeden çıkabilirim. Güzel. Ne oldu? Acık. Acık. Karnını doyur. Çok yiyecek bir şeyimiz yok zaten. Ben sana vereyim biraz daha et. Güzel. Şimdi biraz daha yukarıya çıkalım. Burada biraz daha dinlenebiliriz belki. Arka tarafından yürüyerek de gelebilirmişiz bu arada rahat öyle ama. Neyse biz böyle çıkmayı tercih ettik. Şimdi zirvede bir tane yumurta var. Aldım onu. Güzel. Şimdi buradan tık yürüyebiliriz bence. Bir tower daha var çünkü burada. Güzel. Şimdi en azından bunun zirvesine gelmiş olduk. Topları yakalayalım. Şu arkada var bir fast travel noktası. Oraya gideriz. Buranın cannot ineyim. Genetic Research Unit. Şimdi girmeyeceğim çünkü ölürsem <laughs> eşyalarımı bir daha bu yola çıkarak gelip almam lazım. O yüzden şöyle bir fast travel noktasını açayım burada. Şurada bir tane daha sandık var ama bakalım ne istiyor. Güzel. Hypersphere verdi bir tane. Bunu da açtık noktayı. Valla bu bölüm yumurtadan başka bir şey toplayamadık gibi oldu açık. İleride bir tane daha var. Yakalayabiliyorsam, toplayabiliyorsam onu da toplayacağım. Burada buradan aşağı düşsek büyük ihtimalle ölüyoruz. Buradan bir yumurtayı daha topladık. Bakalım ekstra bu civarda bir şey çıkmadı. Şöyle keşfedelim mi biraz daha? Bütün frozen'larımızı topladık aslında. Yumurtaları. Bayağı yumurta oldu bu arada. Bunları pişiririz. Bir de büyük ya bunun. Güzel pallar çıkar içlerinde. Şurada bir tane daha var. Onu da topla. Şu sağda bir tane effigy var. Onu da almayı effigy'mizi topladık. Valla bu civarda hiçbir şey yok. Bir tane iki tane kedi gördüm. Onları yakalamayı yakalayabiliyorsun. Yakalayamadım. Ben de öldürdüm. Yok maalesef. Bana saldırmalarını bekleyemezdim. O yüzden beklemiyorum. Şurada bir tane daha effigy var. Parıl parıl parlıyor. Onu alırız. Aa bak mesela kırk bir level var. Bakalım. Büyük pal Hypersphere var. Hypersphere'de de bunları yakalayamıyoruz. kırk bir level. Bu güçlü olduğu için maalesef yakalanmıyor. Burada var bizde çıkan o değişik pal. otuz yedi level. Belki buna kabartabiliriz. Şu yumurtaları topladım. Shotgun'ımı doldurayım bakayım. Bu top değil. yüzde on iki ile giriyor. Yakalayabiliyor muyum? Bakayım. Gayet iki tane shotgun mermisinde düştü bu arada. O yüzden artık bu toplarla yakalayabiliyorsak yakalamayı deneyeceğiz. Şu aşağıda Shiny Pal var bir tane. Ses geldi. kırk iki, yüzde yüz güzel. Şurada bir var ama kırk dokuz level ya, bunu yakalayamayız. Bunu yakalayamayız. O yüzden pek yakalamaya uğraşmayacağım. Şurada bir effigy'miz vardı. Onu toplamaya niyetimiz vardı bizim. Onu ona diye geldik biz ama. Dur bir yakalayabiliyorsak onu da yakalayalım. Toplayalım yani. Allah ağacı, devasa ağaca doğru geldik bir anda. Şu aşağıda bir tane daha varmış. Onu da toplayalım. Böyle indim aşağı doğru. İnerken hop paraşütümü açtım. Bıraktım. Da problem olmaz dedik de yarı canımız gitti. Kuş nerede? Kuş kaldı orada. Dur çağırayım onu bari de. Şöyle atayım. Burada yine adam askerler var burada. Şurası kuars mı? Şurada bir kazılabilir materyal var mı? Bir ona bakmak istiyorum. Kuars değil ama galiba bu. Farklı bir malzemeye benziyor. Şöyle yapacağım. Şu palı atacağım buraya.
Kuarsmış evet. Şöyle kuşumu çağırayım tekrardan. Sakin uzaklaşalım bu bölgede. Kenardan kenardan gidebilirsin bunu da. Bunun gerisi su zaten. O yüzden Allah da fazla fast travel noktası da yok. Bir tane bulabildik biz sadece. Hani inşallah şu haritanın <laughs> ortasında vardır da biz kaçırmıyoruz. Burada bir uyuyan güzel var. Ellemeyeceğim onu. Şu karşıya gidebiliyorsa karşıya uçmayı deneyeceğim. Yavaş yavaş. Aşağı düşüp ölmek de burada çok can sıkıcı olur bu arada. O seviye tehlikeli işler burada birazcık ama şunun üstüne çıkabilirsin. Bunlar ne? Geyik mi bunlar? Alevli geyik herhalde bunlar. Akşam geyiğine benziyorlar bir de. Üzerlerinde dark özellikleri var. Bir yerde bir chest gördüm. Chest almaya gideceğim. Şurada bir effigy var. Onu almaya gidiyorum buradan. Aa, dur bakayım seni yakalamayı deneyeyim mi? yüzde üç ihtimalle geliyor bu topla bile ya. Yani zor birazcık ama bakalım. yüzde kırk, yüzde yüz. Yani çok şans eseri bu arada. Maraith yakaladık bir tane. Zar zor. Zar zor değil gerçi. Bu arada ikinci mermi ölmemesi de aşırı şans. Neyse şöyle çıkalım şimdi yukarıya doğru tekrardan. Allah geze geze effigy topladığımız bölüm, başka da hiçbir şey olmadı. Allah enerjimiz bitmiş, aşağı düşe yazdık. Sen şuraya bir fast travel koyar be abi. Astral adama da. Aha boss var burada. elli level boss varmış. Bir tane de onu buldum. Stallion. Şunu alabiliyorsam sen uyu abi. Benim işim seninle değil zaten. Chest'ini al, alır giderim. Çok da önemli değil seni yakalayıp yakalayamamak için ama. Burada efficiler vardı. Ben nerede gördüydüm onları? Eyvah. Parlıyorlardı bol bol ama. Kaçırdım bak, oraya doğru gidip. Burada var birkaç tane. Bunlara saldırmayı düşünmüyoruz. Umarım onlar da bize saldırmaz. Bir şey var. Ne oldu? Aa bak, sizde işim yok. Adayı keşfet yok ama keşfetmesek de olur aslında da. İşte kaşıntı bizdeki birazcık. Şurada bir effigy var. Hemen alayım onu gördüğüm gibi. Bunlarla da biraz daha şey özelliklerimizi geliştiririz. Pal yakalama özelliklerimizi geliştiririz. Vallahi bütün biyomu gezdik. Gerçekten bir tane fast travel nokta ya. Ya bir tane var. Şu karşıda var bir tane gördüm. Oraya gidelim. Zaten gerçi gece bitti, sabah oluyor zaten. Dur be abi. Bunlar uyusun ya. Bunları bu toplarla yakalayamıyoruz arkadaşlar. Hiç o yüzden dövüşmeye bile girmeyeceğim. Baksana Wumpo var iki level. Bir tane daha effigy gördüm. E, Sibel var bir tane güzel. Wumpo'lar varmış bu bölgede. Bak burası biraz daha herhalde yaşanabilen bir bölgesi bu biyomun. Kediler var. Sibeller burada. Tamam. Dur be abi. Böyle bir müzik girdi ki valla. Tüylerim diken diken oldu ya. Bir sakin olun ya. Geçiciyim ben altları. Ben kalıcı değilim. Niyetim benim bölgenin keşfiydi. Bölgeyi de keşfettiğimi düşünüyorum. Tamam, bu bölgede Sibeller var. Bu en az üç dört çeşit pal var burada yakalanabilir. Bunu öğrendik. Şu yukarıda bir tane daha şey var, onu toplayacağım da. Bu ışık da ne kadar bok. Umarım düşmeden alabiliriz şunu. Üstüne de çıkayım. Tamam, bu enerjisini doldur. Şurada bir fast travel noktası gördük. Evet, dü- düşmanları gördük. Burada mamutlar var. Kristal mamutlar da varmış bu bölgede. Vay arkadaş ya. Abi ama sonunda ya. Sonunda bak bütün şöyle gezindim. Hiçbir yerde bir tane fast travel çıkmadı. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Valla bu tatili, bu geziyi burada sonlandıracağım artık, yeter. Çünkü çok gerdi beni kimsenin olmaması. Şuraya bak, burası ne güzel sıcacık yer ya. Orası gerçekten bir karıştırdı, kafamızı karıştırdı bizi, bir, bizi bir kötü yaptı. Gold key çıkmış bir tane. Bu da artık yanımızda gezecek bizle beraber. otuz saniyesi kalmış bir tane yumurtanın. Onu açtıktan sonra büyük large frozen egg'leri yani koyarız. Bunlar da yavaş yavaş artık çıkmaya başlar. Bekliyorum yirmi saniye.
Ben de şuraya bir sandık kuracağım da buradan aldıklarımı hemen buraya bı- bırakabileyim artık. Hatta bütün taşı odunu da buraya koyacağım. Şu large common egg bitmiş. Bunu da açayım. Common diyor. Bir şey çıkmaz diye tahmin ediyorum. Güzel. Aynen. Gorilimiz var zaten bizim. Ham maddeyi oraya taşısam nasıl olur aslında? Şöyle yapayım. Gerçi pallar koyuyor bunları. Bizim çok faydamız yok ama olsun. Şöyle yapayım. Malzemeleri buraya bırakayım ya. Bunları taşı, odunu falan. Nasıl fikir? Kuarsı da buraya bırak. Mesela burada iki yüz elli tane de odun olmuş. Bunları da buraya bırak. Bunlar taş, taşları burada kal. Canımızı sık. Şurada bir seviye atlayabiliyor muyuz? Capture level'ımı da art- arttırabiliyormuşuz bak. Bir tane art. Tamam. Bir tane daha arttırdım. Tık, şu an arttıramıyoruz. Kaldı. Enhance Pal dediğim zaman mesela pallarımı da güçlendirebiliyorum herhalde artık. kırk tane olmuş. Güzel. Atakla güçlerini arttırabilirim burada. Mesela kaç? dört yüz on altı vuruyor. Bir tanesi yaparsam ne oldu? yüzde üç arttı. dört yüz on altıydı. Değişti mi? Değişmiyor. Max Health'e vermişim çünkü saçma bir şey. Ata vereyim. dört yüz on altıdan geliştir. dört yüz yirmi sekiz oldu. Bayağı da arttırıyor aslında. yüzde üç de az bir oran değil. Ve buradan güçlü pallarımızı da seviyelerine fullleyebiliriz. O zaman hemen şöyle <laughs> yine sandalyemin üstüne çıkıyorum ve diyorum ki buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkürler. Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diyorum. Ee, valla keşfettiğimiz çok fazla yer çıktı. Daha çok da fazla yer keşfedeceğiz gibi. Yani oyunun daha bizi götüreceği çok yer var. Bizi, yani benim için güzel geçiyor bu arada seri. Ben çok keyif alıyorum bu oyunu oynarken. Umarım sizler de keyif alıyorsunuz. O yüzden tekrardan buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.